Sadece 2019-2021 döneminde 20-34 yaş arasında 417.624 gencimiz başka ülkelere gitmiş. Bu gençler ülkelerini, vatanlarını sevmedikleri için terk etmiyor. Hükümetin başının nasılsa tuzu kuru. Kendisinin ve şürekasının evlatları rahat. Ama milletin evlatları çoğu okumuş, yetişmiş pırlanta gibi gençleri geleceğini kurmak için yurt dışına giderken anaları, babaları evladımı bir daha görür müyüm diyerek arkalarından gözyaşı dökerken saray gidenlerin arkasından bir de giderlerse gitsinler diye kovalamaya kalkıyor. Evlatlarımızın yerine doğru dürüst eğitimi olmayan Orta Doğulu göçmenleri alıp memleketin içine salıyor. Sadece 2021 yılında Irak, İran, Özbekistan, Suriye, Afganistan'dan kayıtlı olarak gelenlerin sayısı 252.432. Perfore hale getirdikleri sınırlardan elini kolunu sallayarak geçenler bu hesaba dahil değil. Bugün bu ülkede sığınmacılar sadece ekonomik dengeleri değil, sosyal dengeleri de çatırdatıyor. Ülkemizin sosyal, kültürel, ekonomik altyapısı giderek çölleşiyor. Demografik yapımız tehdit altında. Bir hafta sonra sandıkta bizim evlatlarımızı kovup sığınmacıları ülkeye dolduran, ülkemizi uçurumun kenarına getiren bir zihniyeti de oylayacağız. Seçim hiç karışık olmayacak. Bu ülkenin çocukları gitsin, sığınmacılar katar katar ülkemize gelmeye devam etsin diyecek olan varsa oyunu pusulanın saray tarafına basacak. Bu ülkenin namusu olan sınırları hak ettiği şekilde korunsun, geçici koruma kapsamındaki Suriyeliler en kısa sürede evine dönsün diyenler ise mührü pusulanın aydınlık tarafına, Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğu tarafa basacak. Ekonominin ayarıyla öyle bir oynadılar ki 70 model Toros'a çevirdiler. Her yerinden farklı sesler geliyor. Türk lirasının değeri döviz büfesinde başka, Merkez Bankası'nda başka, bankaya gidiyorsun bambaşka. Sadece döviz kurlarında değil, Ankara'da aynı mahallede. Berberin birine gidiyorsun, saç tıraşı 100 lira. Onun yanındaki bir başka berbere gidiyorsun, saç tıraşı 200 lira. Bir kilo pirinç, bir kalıp peynir. Bir markette başka fiyat, öbüründe bambaşka bir fiyat. İnternette tamamen farklı bir fiyat. Millet ne yapacağını, nereye gideceğini şaşırmış vaziyette. Bunlar beceriksizlikte her seferinde çıtayı sürekli yukarı doğru çekiyorlar. Ellerinde piyasaya salıp ortalığı bir süre olsun sakinleştirecek dövizler tükendikçe zihni sinir projelerine yöneliyorlar. Dövize gitmesin diye kredilere sınır getirmeye kalktılar. Geçen hafta yapılan seçimden hemen sonra. Kredi kartlarından nakit çekimleri, kuyum harcamalarını baskılamak için bankacılık sistemine müdahale ettiler. Ama artık ekonomi yama tutmuyor. Ne yapsalar bir anda işler elden çıkıyor. Millet bankalardan kredi alamadı, kredi kartından nakit çekemedi. Hemen AK Parti'nin bildiği çığırtkanları devreye girdi. Komplo momplo diye zırlamaya başladılar. Ama Birkaç gün sonra Merkez Bankası geri adım atmak zorunda kaldı. Ve bu milletimiz gördü ki bunlara saldıran falan yok. Bunlar kendilerini ayaklarından vurdular. Bu yönetim böyle devam ederse ne yapmak niyetinde olduklarını da açık açık ortaya koydular. Milletimizin bankalardan dövizini almak için, parasını çekmek için kuyrukta beklemek zorunda kalacağını herkese gösterdiler. Sandığa atacağımız pusulanın bir tarafında kul hakkı yiyenler var. Harun olacağım deyip Karun olanlar var. Bir de bunlar konuşulmasın diye istibdada başvuran, bu milleti birbirine düşürmeye kalkanlar var. FETÖ'yle ortaklık yapan, seçim kazanmak için bölücü terör örgütüyle kol kola giren, Sadat'a, domuz bağcılara, Gaffar Okkan'ı şehit eden terör örgütlerine sırtını yaslayanlar var. Trump, aptal olma diye mektup yazdığında sesini çıkarmayan, o mektubu Beyaz Saray'a gidip yüzüne çarpmayan korkaklar var. Trump şimdi o mektubu lokantasının duvarına asmış. Bu ülkeye bu utancı yaşattılar ya, yazıklar olsun. Pusulanın diğer tarafında ise hakka, hukuka, adalete sahip çıkan, beytülmali gözünden sakınan, zalimden değil, mazlumdan yana olan, çalandan değil, çalışandan yana olan, ezenden değil, ezilenden yana olan, birleştirip kucaklayan, tecrübeli dinamik kadrolarıyla aziz milletimizi önce feraha, sonra refaha kavuşturacak Kemal Kılıçdaroğlu var. Aziz milletimiz geleceğini aynı bir asır önce olduğu gibi kendi azim ve kararlılığınla kurtaracaksın. Biz milletimize bugün aynı milli mücadelede olduğu gibi kalk uyan yoksa ardı hicran diyoruz. Bu seçimde korktum yok, kırıldım yok, küstüm yok. Biz önce seçimi alacağız. Varsa kırılganlıkları, küskünlükleri her şeyi daha sonra konuşacağız. O yüzden şimdi Türkiye için karar ver. Binbir emekle okuttuğun, yemeyip yedirdiğim, giymeyip giydirdiğim evladım, bu ülkenin en parlak gençleri başka ülkelere gitmesin diyorsan karar ver. Pahalılığın altında ezilmek kader değil diyorsan, yarın bir gün döviz kuyruklarında beklemek istemiyorsan, bankadan paranı çekemez hale düşmek istemiyorsan karar ver. Bıraktık bankadan para çekmemeyi, kuru ekmeğe muhtaç olmak istemiyorsan karar ver. Türkiye yeniden dünyada parlayan yıldız olsun diyorsan karar ver. Sen kararını ver. 28 Mayıs'ta Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Bugünkü yorgun, iş bilmez kadrolar gitsin, yeni bir heyecan gelsin. Güzel ülkemiz yeniden ayağa kalksın.